Go. Merhaba arkadaşlar.
Sana olan aşkımı duygularımı inkar etmekten korktum.
Bugün, bugün Red Ball dörtte o yeşil tepeleri bitireceğiz. Bildiğiniz gibi son bölümde kalmıştık.
Çağatay'a bir ders vermek istedim.
Bugün bölüm bitireceğiz. Gel sen gel.
Pişman değilim. Yaptıklarımın arkasındayım.
Al bakalım.
Devam edeyim.
Hayatım, sen haklısın. Ben ona eminim ama Aslı
Aa, benden hızlı mı bu?
ben bir tek ona üzülüyorum.
Hadi yorum. Ya, aa. Ortada durup hep yanlara çıkıyor.
Benim için önemli olan senin mutluluğun. Başkalarının değil.
Aşkım bana karşı dürüst olduğun için sana teşekkür ederim.
Ortada duracağız arkadaşlar. Hep yanlarda çıkıyor çünkü. Aha.
Bakıyorum Yıldız babamı teselli ediyor.
Ortada durmalıyız.
Hastanın bir
Sakin, sakin.
Neyse ya, en azından baban iyi görünüyor.
Sakin, sakin.
Hadi gel yorgunum, gidip konuşalım.
Aa, birazcık seni sinirlendirmiş olabiliriz.
Yok canım, ben gitmem. Zaten bana diyorsun ki tartışma çıkmasın. Sen git, iyileş. Tamam mı?
Her yorulduğun zaman sana bir cehennem olacak.
İyiyim kızım.
Neden ayaklarını saçmaladın?
Ve bittin.
Kadının birine videosunu bile gösteriyor.
Sen böyle şeylere kafanı takma. Her şey kontrol altında.
Hadi öl artık. Heh, öldü.
Şirkette ne olacak peki? Kamera geri mi götürecek?
Evet, şimdi sanırım ormanın derinliklerine geldik.
Endişe etmeyecek bir şey yok.
Hayatım, babana hiçbir şey olmaz. Hiç merak etme. Biz her şeyin üstesinden geliriz. Sen babamın basın sözcüsü falan mı oldun?
Beğendim. Çok zor olduğu için bir puan kıracağım.
Uğur Derin Dondurucunu şimdi al, Ziraat Bankkart'la bayramdan sonra ödemeye başla.
Aa ya, geldiğini bilmiyordum reklamın. Ya zaten
Uğur Derin Dondurucu.
zaten internet kapatsak da geliyor, internet kapamasak da geliyor.
Peki. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum abi. Ya kardeşim bak kusura bakma, seni de böyle kandırmış gibi olduk ama. Ya kandır abiciğim, kandır. Böyle kandırmaya can kurban. İyi madem bak.
Şöyle.
Babana akşam bir kutlama yemeği vermek istiyoruz.
Arkadaşlar bazı
Eğer evde sorun olmayacaksa.
bazı kanallar diğer kanalların çektiği videoları kendisi izliyorlar.
Ya biliyorum, yemeğe kalkmış görünüyor. İçinden bahsediyor.
Mesela mesela ben ileride çok fazla aboneye sahip olursam eğer
Vallahi seni tebrik ederim. Benim olmadan yaptın. Sağ ol kardeşim. Akşam konuşuruz bunları. Tamam.
belki benim de videolarımı taklit edecekler.
Şimdi Uğur Derin Dondurucular bayrama özel bin T L'ye varan indirimle. Uğur Derin Dondurucu.
Ya şu reklam az önce de çıkmadı mı?
Bahçede yaşanan tatsızlıktan sonra merak ettim. İyi misin?
Olsun, ben yine bir kapatayım ya, belki bir daha çıkmaz.
Konuşacaktım ama bitik vaziyette diye yanına gitmedim. Şimdi adamın yarasını deşmenin bir anlamı yok değil mi?
Orada arkadaşlar hastayım ama boğazım
Anladığım kadarıyla senin de Ender gibi ani manevralar meselesi.
bir, birazcık geçtiği için, yani çok fazla geçtiği için, yani biraz diyorum da bayağı geçtiği için bağırabiliyorum ama bağırmayacağım.
Asla.
Gücümü başka bir şey harcamak istemiyorum.
Bir şey danışmak istersen
Hem bağırınca kötü olmuyor ki. Ay kötü oluyor ki. Neyse, bir tane candan, bir tane canın lafını mı yapacağız arkadaşlar?
Hayatım lütfen bu Olayların moralini bozmasına izin verme.
Merak etme canım. Artık evde iş konuşmasak olur mu? Ayrıca Çağatay'ın adında
Gel sen de.
Tamam hayatım, nasıl istersen. Ben sadece
Oradaki şey geldi. Şimdi biz buradan.
Sen de hayatım. Yıldız resmen babamın yalakası oldu. O ne derse tekrarlıyor papağan gibi. Ya bu kadar önemli bir olay olmuş. Nasıl
Peki
Ana. O kaldı.
İnanılmaz.
Arkadaşlar işte bu çok zor. Şimdi baştan yapmamız gerekiyor.
Vallahi ben açıkçası babanın intikamını
Yakalandım her şeyim ama sıkıştım oraya ama iyi oldu aslında.
Vurmuşlar da bir şey yokmuş gibi muhabbet ediyorlar. Ben sorunca da
Aa! En azından denize attım onu.
Belki de tam olarak
Bak şu anda atmayacağız. Ha, giderken atacağız. Hadi gel. Hayır ya, yine başaramadık.
Tabii ki ama sen bilirsin.
Orada canım da hiç azalmadı.
Ben gidiyorum o zaman.
Peki.
Kafa attım resmen. Oraya illet oldum ya, bir geçemedim. Ben de ölmeyeyim bari. O tam giderken.
Zaten kafada kalmamıştır.
Bak, bakın arkadaşlar.
Yeni odasına hemen birileri gelsin. Tabii efendim. Ezgi hadi bırak işini.
Hadi hadi. Hadi.
Ezgi bırak.
Hadi hayır. Ya. Aa, yine aynı yerde doğduk, süper.
Ne oldu sana?
Bu sefer başaracağım.
Şurası odada şey. Neden böyle
Şu anda düşme.
Sadece kumar oynuyor.
Ha düş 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 düş.
Kahvaltı ortamı bulunca vazgeçti.
Hayır, illet oldum.
Ne ara kahveye girip kumar oynamaya başladı? Şoförlük yapıyordu.
İllet oldum.
İşten ayrılınca psikolojisi bozuldu. Psikolojisi mi bozuldu? Bu adam ne ara sana el kaldırıyor?
Çıldıracağım, çıldıracağım.
Alkollüydü. Sonradan çok pişman oldu. Ezgi saçmalama.
Altı dakikadır neye uğraşıyorum?
Şiddetin bahanesi olamaz, olmamalı da. Sakın bu adamla Bak çok daha kötü şeyler olabilir.
Şarjım da azaldı.
Ben de söyledim ama beni dinlemiyor. Ezgi aklını başına topla.
Neyse ki yerim vardı. Ve bu oyun kasmadığı için sorun yok.
Ne demek böyle biri değil? Adam resmen vurmuş sana. Haklısınız. Ben de çok özür Çok sorguladım. Neyi sorguluyorsun Ezgi? Önüne kızı adam. İki tane kadın yıkmış kafasına değil mi? Neyi düşünüyorsun? Aileni koruyorsun. Sen koruyorsun. Hadi kalk da yıkılmadın. Hepsini ayarladım. Sen de bir defa doğru bir ben de. Her ne kadar söylüyor olsam
İşte bu be.
Çok pişman oldum. Söz verdi bir daha yapmayacak. Ezgi, bir kere yapan hep yapar.
Denememe değdi.
Sonrasını hiç mi düşünmüyorsun ya? Seviyor beni Kumru abla. Ben biliyorum. İstemeden yaptı.
Bunlar sarsılıyor değil mi?
Tamam, sen bilirsin.
Ya burayı biliyorum ya.
Ama hayatının hatasını yaptı mı bil.
Çok iğrenç.
Sen de bana bir kahve yap, sinirlerim bozuldu.
Bunlar çok yüksek zıplıyor ya.
Ne cani bir
Ve, ve iki vuruşta ölüyorlar.
Ne oluyor yine? Neye sinirleniyorsun?
Ezgi'ye söyleniyordum.
Ezgi ne alaka?
Ezgi kocasından dayak yemiş.
Bu bölümü bittikten sonra baştan
Üstüne gelmiş bana adamı savunuyor.
Ne?
onu öldüreceğimi bildiğim
Dayak mı yemiş?
Evet. Ya bunlar evleneli daha birkaç ay bile olmadı.
için yaptım biliyorsunuzdur.
Adam baştan böyleyse.
Ay yukarıdan direkt darbe atabiliyorlar mı?
Ezgi ne yapmış peki? Yani polise gitmiş mi, şikayetçi olmuş mu?
Hayır, bunu öldürmek bayağı zor görünmüyor.
Durumu kabullenmiş, beni seviyor diyor.
Oy, orayı çarpmadan.
Değil. Adam hem altından uyuyor, üstüne de kızı dövüyor.
Bir de ben konuşayım mı?
Ekin sana ne? Ben söyleyeceğimi söyledim, gerekli uyarıları da yaptım artık. Gerisini kendi bilir.
Ne demek ya sana ne? Yani çocuğa mağdur birine yardımcı olmayalım mı?
Tam kafadan.
Ha, yok
Bak ben de üzüldüm. Ama o da çocuk değil. Zorla evde tutacak halimiz yok.
Tamam, ben yine de konuşayım.
Yalnız çok yüksek fırladım.
Belki fikrini değiştirir falan. Tamam.
İyi, sen varsın.
Çok daha hızlıyım işte bu. En azından çıkamadı.
Kutlama yemeğine gidiyoruz.
Ha, dua et de delirmesin.
Delirsin tabii.
<laughs> Neredeyse oraya atlıyordum.
Yalnız çağ atlayınca sen ayrıca kaptım. Biliyorsun gözü kara insanları severim.
Çok haklısın abla. Çok haklısın. Sonuna kadar haklısın.
Oy!
İnan bana çok haklısın.
Tam bitirecekken geldi, hayır bitiremezsin dedi.
Caner, niye benim peşimde dolanıyorsun? Bir şey mi söyleyeceksin? Söyle bakayım.
Ben de bir canımı doldururum.
Herhalde anlarsın ha.
Ben her şeyi anlarım.
Oy!
Evet, doğru söylüyorsun.
Of! Kendimi durduramadım resmen. Havada ikimiz de karşılaştık ve o kazandı ve bir kere daha vurdum öldü.
E, işini gücünü merak Ya abla ne evliliği?
Yalnız yanlış yerden vurdum ya.
Zaten biliyorsun Gamze kafasında falan değil.
Hmm, istemem yan cebime. Nereden bulacakmış senin gibisini pardon? Ayak yapıyor. Aslında seninle evlenmek için ölüyor. Ben sana söyleyeyim.
Ah, ah canım ablam. Keşke herkes beni senin gözünden görse. Ah. Benim asıl demek istediğim şu yani e, acaba diyorum Gamze ile biraz yakınlaşsanız mı? Yani böyle arkadaş olsanız benim çok hoşuma gider. Gamze çok sevinir. Hı?
Arkadaş.
Hı.
Caner'cim arkadaş biraz fazla iddialı bulmuyorum. Biliyorsun ben insan sevmiyorum.
Ablacığım sen hiçbir Can Bey'i sevmiyorsun ki Mikroorganizma ya da
Ne yapmam lazım? Söyle tamam, ne yapmamı istiyorsun Caner?
Ablacığım çıkın, gezin, sohbet edin.
Ha, burayı da biliyorum arkadaşlar.
Ablam beni gezdirsin mi dedi.
Abla böyle bir şey demedi. E, bütün gün dersleri seyrek boşta. Ben de sürekli restorandayım. Sıkılıyor kızcağız.
Ben mi eğlendireceğim onu anlamadım.
Abla, alt tarafı bir yemeğe çıkaracaksın ya lütfen. Lütfen.
İyi tamam, yarın dernekteki kızlarla yemek yiyeceğiz.
Hadi. Şu telefonu bir şarja takayım da.
Aynı zamanda cennet hayatına da sokuyorsunuz beni. Keşke bir kalbi yapmasaydım ya.
Neyse seni de yarın erken bırakmalıyım.
Niye?
Bir davete katılmanın
Atlarım herhalde.
Caner'cim. Şimdi o enerji
Oy, yere değmeden uf kafam ne olduğuna çarptım be.
yani. Deli saçması şeyler
Sen kolaysın. Aa, şimdi
Tamam söylerim ben.
İyi, ben çıkabilirim.
tamamen aç.
Hay hay tabii ki geliyorum ablacığım.
Mersi canım.
Buyurun.
Ezgi ile konuştum. Yani o kocasına asla katılmıyorum ya.
Peki artık bu konudan sıyrılsan mı? Kaç saattir Ezgi'yi konuşuyoruz.
Çünkü bu önemli bir mesele Kumru.
Tamam da Ezgi için o kadar önemli değil demek ki. Bak gerçekten benim de sinirlerim bozuluyor.
Sen bunlar nerede oturuyormuş biliyor musun?
Peki sen şaka mı yapıyorsun?
Aa.
Kumru bak.
Oy, ben daha yüksekteydim tabii ondan.
Rahatsız oluyorum ya.
Tamam da Ezgi senin yakının değil. Ne var bunda kafayı takacak bu kadar?
Ya Ezgi ya da bir başkası. Fark etmez. Savunmasız bir canlıya yapılan zorbalığa tahammülüm yok Kumru. Anladın mı? Bu kadar.
Anladım. Hayatım, bir şey soracağım sana. Niye buna bu kadar takıldın?
Aa, hiç konuşmadı.
Geçmişte bir var bununla ilgili.
Fark etmedim.
Geçmişten bahsetmek hoşlanmıyorum.
Arkadaşlar çünkü sarmış baya.
Tamam. Geçmişten bahsetmek kimse. Ezgi dünyanın en yakını değil mi ya?
Bir tanesi ölmedi mi? Aa, beni de öldürecekti.
Ezgi'ye her zaman konuşabiliyor bence.
Kendi yaptığım şey beni öldürüyor. Aa.
Evet, tabii ki konuşabilir. Ama ben istemiyorum.
Aa.
Anladın mı? Kimseyle paylaşmak istemiyorum.
Yaşasın. Kendi yaptığım şeyle kötü yaptığım bir şey.
Babanla yıllardır konuşmamanızın sebebi bu mu?
Kendine göre davranmam ben hakaret etmiyorum, tamam. Hem bana hem anneme. Neyse.
Aa, burası nasıl yapılacak ya?
Bunları konuşmak istemiyorum daha fazla.
Özür dilerim, bilmiyordum ben de.
Ben dışarı çıkayım. Akşam yemeğine
Hah.
Tabii.
Of. Arkadaşlar böyle buranın en zor bölümlerinden bir tane bir şey var. O bölüme yaklaştık.
Selam Ezgi. Ya bir şey soracağım sana.
İnşallah bölüm değildir. Bas kardeşim oraya.
Sen nerede oturuyordun?
Reşit
Neresinde peki?
Bir daha bas. Oy.
Hiç.
Oo. Öldüm mü inşallah. Bas.
Evet, Çağatay'ın başarısına içiyorum o zaman.
Tebrikler.
Ama ölmedi tabii ki de.
Teşekkür ederim.
Ölür mü sen?
Ya benim için önemli olan insanların doğanın gerçek yüzünü görmesiydi. Oldu.
O hiçbir şey olmamış gibi takılmaya devam eder.
Zıpladım onun sayesinde.
Ha, tabii ki. Yani onda öyle bir ego var ki asla ve asla suçunu kabul etmek kendini çekemez.
Ha, buraya yıldızlar toplamak için geldim.
Yani yalnız Yıldız da ona çanak tutuyor, o ayrı.
Okey.
Ya aslına bakarsan şirket çalışanlarımızın görmesi önemliydi doğanın gerçek yüzünü.
Yok, buradan gidiliyormuş.
Zamanı gelip de tekrar karşı karşıya geldiğimizde herkes doğru tarafı seyredecektir eminim.
Yok ya, bölüm değil. Ha bak, bölümün mantığını biliyorum.
Tarafını diyelim çünkü artık doğruluk gerçekten
Bölümde ben
Doğru.
Bundan sonra eğer yardımcı olabileceğim bir şey olursa
zorlanıyordum da. Arkadaşlar bakın nasıl yapıyoruz biliyor musun?
Yani Ekin biz ne badireler atlattık ve Çağatay'ın başına geçtik.
Tabii biz önceden geçsek bunu alabiliriz ama biz bunun üstünden geçemediğimiz için böyle bir sıkıntı oluyor.
Şimdi Doğan'ın bunu bizim elimizden almasına asla izin vermeyeceğiz, değil mi?
Bakın arkadaşlar geçti. O düğmeye basmamız gerekiyor.
Ekim bu arada bak, insanların bizim hoşumuza gidiyor.
Sen basacağız o düğmeye, biz de gideceğiz. Aynen öyle.
Bunu alenen yaparsan bunları arana söyle de bilgin olsun.
Ekin bence her şeyi göze almış.
Hiçbir şey olmaz.
Bunu süreleri yapacağız burada.
Ama ailesinin olduğu, çalışanların bütün odağının Yıldız'da olduğunu çok net gördüm.
Çok özür dilerim, hemen geliyorum.
Şöyle. Bir tane yuva var orada.
Cehennem, fotoğrafımızı çektik mi?
Hem de her açıdan.
Ha, buraya basmamız gerekiyor.
Gazetecilik de iyi oldu ama. Yorum yapıyorlar.
Ha bakın, eğer bunu halledemezsek oradan çıkıyor. Aa! Aha! İşte hasar yemememiz gerekiyormuş.
Teyzeciğim ah fena oluyorum görünce var ya o adamı ben.
Sağ ol.
Hayır.
Aa niye tek geldin sen?
Son hakkımız daha var.
Nerede senin Ekin'in? İşi var.
Hah, bastık. Bam.
Niye öyle bakıyorsun birbirinize?
Bölüm yirmi yedi kaç bölüm kaldı? Sırf ona...
Ay gören bizi çok saf sanacak.
Arkadaşlar üç bölüm kalmış bitmesine.
Ben anlamıyorum.
Ve on beş dakika olmuş.
Ya sen hep bana dedi. Sen beni çekiyorsun.
Ha, oraya basmamız gerekiyor.
Benim kalbimi almış ağzına.
Oradan aşağıdaki tehlikeli yere gireceğiz.
Ne işi varmış Ekin Bey'in?
Ama burası çok tehlikeli. Aa, ikisi de bana geliyor. Yapmayın. Tam son bir yer kaldı.
Birbirinize alarm
Tamam, artık o tehlikeli yerden kurtulduk.
Sen yine de duracağını Biliyorsun değil mi?
Oy.
Nasihat da mı vermeyeyim? Sen önce kendine nasihat ver. Bir Benim ihtiyacım yok.
Lütfen bu akşama sakin geçirelim.
Şu anda ikisinin de bir canı var.
Babam sana diyor Kumru. Sana diyor da sen bir türlü üstüne alınmıyorsun ya.
Bir kere daha <laughs> vurmuştum ya arkadaşlar. Oraya atladığım gibi.
Gambi.
O havadayken atlatabiliyoruz. Oy!
Gel gidelim.
Siz de mi bu mıç mıç sevgililer gibi birbirinize lakap takıyorsunuz ya?
Ben daha ne kadar geleceğim?
Ya ne var ki? Çok tatlı değil mi?
Aa, buraya yuva yapmışsınız siz.
Sevgilin olsun, seni görürüm ben.
Arkadaşım ben öyle bana el book, get book, elma falan direkt emin desin isterim, anladın mı?
Aa, çok eğlenceli.
Ama herkesten farklı diyor.
Gelenin kafasına, kafasına, kafasına koyarım.
Beklenti yüksek.
Yüksek neyse. Ha bu arada Gamze'nin kuzeni var mı?
Ee? <laughs> Aa, bir tane vurdu.
Devam ediyor işte.
Neyse, uğraşmamak lazım.
İşte vardı, o da yarım kaldı gitti.
Ee, senden çok iyi ilişki tavsiyeleri geliyor ama ilişkin yok.
Aa, kendisi de vurdu. Aman.
Gamzeciğim, antrenörler oyun oynamaz.
Ah, aşkım bu arada sana çok güzel bir haberim var.
Ya neymiş?
Hmm. Ablan seni yarın bir yemeğe götürmek istiyor.
E, ne yemeği?
Ee, e, onun böyle sosyetik arkadaşlarının bir daveti varmış. O yemeğe gidelim dedi.
Harbi mi ya?
Seninle samimiyeti ilerletmek istiyor. Geldi bana dedi ki artık dedi Gamze'yi dedi davet nerede, yemek nerede götüreyim dedi.
Ama ya.
Aa bayağı gel gel.
Hey, bak. Bak bunu öldürdükten sonra yenisi çıkıyor ha.
Ee, kendisi mi söyledi?
Evet, evet.
Onlar sahte. Sadece birisi.
Ya Caner ben gidebilirim ya.
Ha, onlar bize kıl olmak için.
İptal desek olmaz mı?
Olmaz. Olmaz. Şimdi hayır dersen e, ayıp olur. İşi yokuşa sürdüğünü düşünür sonra.
O da doğru.
Hem söyleyecek bir şey yok.
Bom.
Yemek burada olacak.
Yalnız havadan inemedim yani.
Oralar çok popüler bir yer olduğu için orayı tercih etmişler.
Peki tamam.
Arkadaşlar en zor bölüm.
Ama yani sen buralarda olma olur mu? Yoksa ben iyice ne yapacağımı şaşırırım. Böyle şeyler olur.
Sen hiç merak etme. Ben kendime bir iş bulurum.
En zorlandığım bölüm.
Oh, oh ya sonunda yıldızımız barışıyor. Bak ne güzel değil mi? Ah canım ablam bak. Baksana ne tatlı bakıyor bize. Nur yüzlü nasıl da güler.
Arkadaşlar yalnız beş candan da
Ay heyecanlandım ben şimdi.
Hiç heyecanlanacak bir şey yok.
beş candan da neredeyse arkadaşlar.
Sabahtan eve gelsin birlikte hazırlanırız dedi.
İşte burası o kadar zor ki.
Tamam süper.
Ya ben tekte yaptım.
Aa öğrencim arıyor hemen geliyorum.
Şaşırdım. Normalde yüz elli beş kere öldürdüm.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ablamla Gamze'nin arasını yapmak için debeleniyorum işte.
Neden?
Arkadaşlar bakın arkadaşlar burayı ben biliyorum.
Nasıl neden ya? Oğlum perişan oldum. Araları iyi olsun istiyorum. Yani bıktım bu tedirginlikten artık.
Ah hacım ya, ben de evlenince unuttum sandım.
Bakın arkadaşlar hemen kapanıyor ya.
Ama biliyorsun yani Gamze bu evlilik olaylarına mesafeli ya. Özgürlüğüne düşkün kız işte.
Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız biliyor musun?
Sen de istemiyorsun ha?
Ben zaten istemiyorum da o duymaya bile tahammül edemiyor.
Enteresan. Yani genelde kadınlar ister derler ya.
Bakın arkadaşlar şimdi.
Hiç istemiyor bence.
O bakın yerler eğimli ya.
Gamze'yi bu yüzden seviyorum oğlum zaten diğerlerinden farklı.
Gidecek.
Olmuyor, sıkmıyor, rahat yani.
İnşallah durmaz. Tamam. Hadi bas artık. Süper.
Ne oluyor hayatım?
Artık geri dönemem. Aa, ölürsem burada spawn point yok.
Ne oldu? Düşmanımla yukarı.
Ha, şurada var.
Babacığım ne alakası var? Çağatay mı?
Benim başka düşmanım var mı?
Baba Ekin'in hiçbir ilgisi yok. Çağatay'la arkadaş sadece.
Oy, karşılaştık ve o vurdu.
Sen öyle san. Ender'i de yanlarına almışlar. Fotoğraf çekmişler.
Ya.
Bir de basına servis etmişler.
Ha, yine burada doğuyoruz.
Kutlama yemeği yapıyorlar.
Okey.
Neyi kutluyorlarsa artık.
Hayatım boş ver, sinirlenme.
Hem öldürmemize gerek yok.
Yani adam benim evimde kalıyor.
Buz.
Düşmanım da kutlama yemeğinde.
Vay be.
Baba gören gidecek yerimiz yok. O yüzden burada kalıyoruz sanacak.
Bakın.
Söyle.
Şey geliyor şimdi.
Size afiyet olsun.
Hayatım
Arkadaşlar boss kolay biliyor musunuz?
niye senin babana güveniyorsun ki sen haklısın diye? Haklı değil.
Tabii öbürkünden daha zor ama.
Asla hiç bilmiyorum.
Şimdi bir tane daha gelecek sanırım. Aynen, bakın arkadaşlar.
Geliyor.
Bir tane geliyor.
Konuşamadım vallahi ben
Yani ilk oynadığımızda boss'u öldüremiyoruz.
Biz de biliyor musun?
Bakın arkadaşlar, bir tane daha. Tam son bir yer kaldı. Sonra son üç canıyla gidecek. Bundan sonra testere gelmeyecek.
Sen meraklı değil miydin?
Yıldız ne oluyor? Saat kaç?
Çok erken ama bugün
Ne günü?
hayatım uzaylılar diyorum.
Bakın, bakın arkadaşlar, bu sefer tepemize düşüyor.
Şeyler olacak, haberin yok.
Ne uzaylıları, ne diyorsun?
Anne! Anne bugün büyük gün, kalk. Kumru kalk.
Arkadaşlar ellerim tutuştu.
Hayırdır inşallah. Ne var Yıldız ya? Anne uyan, neler oldu, sen hala uyuyorsun. Torunlarını mı düşünmüyorsun? Beni takip edin.
Ellerim tutuştu.
Öğrenmenin tek bir yolu var.
Ah, bakın arkadaşlar. Bazen <laughs> böyle kazalar olabiliyor. Hadi yorul ya.
Bakın bugün açılıyor.
Bıktım senin adamlarını öldürmekten.
Neler var neler. Senin için çalıştı filmi
Oh be.
Süper kahramanlar, Halitcan için filmler.
Aslında yine testere gelseymiş. Ha, bakın arkadaşlar, bizi takip etmiyor.
Hatta programı var ya, o da var. Kumrucuğum senin için zombi filmleri. Aa, on üç Haziran'mış bugün. Bugün Yarın açılıyor. Neyse ben yatmaya gidiyorum.
Neyse.
Artık yarın izleyeceğiz.
Neyse o zaman arkadaşlar, bölümde yavaştan sonuna gelsek iyi olur. Çünkü bayağı uzun oldu.
Canım, canım, hoş geldin.
O zaman görüşmek üzere ve bay bay.
Ablam içeride, birazdan gelir, benim çıkmam lazım. Siz kız kıza takılın, tamam mı?
Devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya ee, kaç like gelsin?
Ah geldin mi? Geç kalmadım değil mi?
Aa, no no no. Yemek akşamüstü zaten.
Ee, yüz like gelirse çok iyi olur.
Akşamüstü mü? Ben yanlış anladım o zaman.
Yani yüz like gelirse
E, hazırlık aşaması var. Ne hazırlığı? Neyse.
yani karanlık fabrikayı bitireceğim.
Burcu bir şey içmek ister misin? Yok, şimdilik almayayım. Teşekkür ederim.
O zaman görüşmek üzere.
O zaman içerik inceliyoruz.
Bay bay diyorum.
Gel.
Kendinize iyi bakın. Ve sağlıcakla kalın.
Ta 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 tam.
Hoşça kalın.